Retina dekolmanı hastamızla ilgili konuşmak istiyorum. Retina dekolmanı, retina yırtığı özellikle e, miyop hastalarımızda, travma olan hastalarımızda, katarak cerrahisi, göz içi herhangi bir cerrahi geçiren, üveit geçiren hastalarımızda sinir, sinir kısmının e, kendisini besleyen damar kısmından ayrılmasıyla meydana geliyor. Hastamızda e, daha öncesinde geçirilmiş bir skleral fiksasyon dediğimiz özel bir mercek, dikişli mercek tekniği yapılmış ve bundan sonra yırtıklı bir retina dekolmanı meydana gelmiş durumda. Ve retina altında beslenen damar kısımdan ayrılmakta ve hastada lokalize bazı bölgelerde siyah noktalar, siyah adacıklar şeklinde kendini göstermekte. En önemli bulgularından birisi tabii uçan cisimciklerin oluşması, şimşek çakması, merkezi kısım tutulursa görme bozukluğunun meydana gelmesi. Bir hafta on günlük süreçlerde yapılan cerrahilerde başarı şansımız çok fazla. Beklemek, ama kendi kendine düzelir diye beklemek veya biraz zamana bırakmak istemediğimiz değişiklikler meydana getirmektedir. Ve hem cerrahinin başarı oranını azaltmakta, hem tekrardan bir nüks oluşup tekrar bir ameliyat ihtiyacı meydana getirmekte, hem de görmenin istediğimiz seviyelerde artmasını engellemektedir. O yüzden ışık saçılmasıyla beraber kar yağdı manzarası, görme azlığı, muhakkak bir retina dekolmanı, retina yırtığı var mı diye hekimimize görünmekte fayda var.